Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tarifle tekrar karşınızdayım. Bugünkü tarifimiz A yüz birden yaş pasta malzemeleri alıp evde denemek oldu. Ee, hep beraber deneyelim ve görelim bakalım ee, evde yaş pasta yapılır mı? Şöyle göstermek istiyorum. Malzemelerim yaklaşık şöyle göstermek istiyorum. Bir kırk lira falan tuttu. Ee, ama bunlar şu mesela krem, e, labne, şu büyük boy çikolata. Bunlar biri kerelik değil arkadaşlar. Şu bile. E, sütümüz dahi en az iki üç kerelik kullanmalık olabilir eğer pasta içinse. Yani bu çok uygun bir pasta olacak der, diyebilirim. Yaklaşık on lira on beş lira bir masraflı bir pasta olacak. Siz bu malzemelerle ikinci pastayı bile yapabilirsiniz. Neyse, e, uygulamaya geçelim. Ben şimdi önce krem şantimi çırpacağım. Ve bunun için e, videoyu burada durdurup krem şantiyi çırpmada tekrar buluşalım. Evet kızlar, şimdi iki tane krem e, şantimizi buraya döktük ve üzerine bir bardak su. Benim mikserim bozulduğu için e, blenderla çırpacağım. E, ve en son üzerine bir bardak küçük boy e, pudra şekeri ve bir, benim labnem büyük olduğu için e, dört kaşık kadar da labne ekleyeceğim. Ve bakalım nasıl bir şey elde edeceğiz. Şimdi videoyu burada durduruyorum. E, krem şantimi çırpıp size tekrar dönüyorum. Evet, krem şantiyi çırptım. Şimdi iki kaşık labne ekleyeceğim. Labnemi de ekledim. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi e, blenderımı içinden çekip e, pastamı hazırlamaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, kekimi açtım. Şimdi içini ıslatmak için şöyle birazcık suyun içine bir paket Nescafe kattım. Şimdi onu bir güzel karıştırıp kekimi ıslatacağım. Sonra da krem şantinin içine dökeceğim. Hep beraber görelim. Kekimi şöyle ıslattım. Şimdi krem şantini dökeceğim. Kremamı döktüm. Şimdi bir güzel onu üstünde şöyle gezdireceğim. Ben bugün meyveli pasta yapmak istiyorum. Siz sade de yapabilirsiniz. Benim evde biraz meyvem vardı. Şimdi biraz meyve katacağım ve tekrar size döneceğim. Meyvelerimi böyle dizdim. Şimdi üzerine bir kat daha krem şanti dökeceğim. Ben böyle bir kat daha meyve tercih ettim. Ve üzerine bir kaşık daha kremayla süsleyeceğim.
Evet, pastamın böyle son katını da kremaladım. Şimdi son kek kekimizi de üzerine koyalım ve pastamızı süslemeye başlayalım. Son katımı da koydum. Şimdi işaretlediğim yerden kesip kalpli pastamızı oluşturalım. Evet arkadaşlar, şuradan kestiğim iki ucu şuraya yapıştırdım ve şuraya yapıştırdım. Ee, şu anda üstünü sıvadığım için görünmüyor. Ee, şimdi geldi etrafını süslemeye. Zaten en zor iş, en zor işi bitirdik. Şimdi çok güzel bir pastamız oldu. Şimdi süslemeye geçeceğiz. Ben etrafını çikolata sosuyla bir güzel gezdireceğim ve üzerine de e, pasta jölesi dökeceğim. Şimdi bunları tek tek yapmak için biraz izin isteyeceğim sizden. Videoyu burada durdurup tekrar size döneceğim. Evet arkadaşlar, böyle etrafına dökülüyormuş gibi bir e, efekt vermek için şöyle pasta jölemi, pardon, çikolata sosumu dökeceğim. Ben böyle bütün pastaya dökeyim. Size tekrar döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle kakaomu iyice yaptım. Şimdi bu daha böyle durmayacak. Biraz daha eriyecek. Şimdi jölemi dökeceğim. Evet arkadaşlar, ortasına jölemi de döktüm. Ve şöyle etrafında şöyle göstermek istiyorum. Kimse gerçekten sizi bunu evde yaptığınıza inanmayacak. Şöyle süsledim. Göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Hazırdan hiçbir farkı olmadı. Ben buralarına biraz meyve koymayı tercih ettim. Siz de koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben üstüne böyle üstüne böyle yazı yazmayı tercih ettim. Siz de böyle süsleyip yazabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Ee, bunu da size çekmek istedim. Evet arkadaşlar, şöyle. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.